İyi günler arkadaşlar. Bugün böyle sokaktan geçerken minnakları gördüm. Çok tatlılar, çok acıkmışlar. Allah'tan çantamda yaş mama vardı. Evdekiler için almıştım ama bunların kısmetiymiş. Kızım ben sana verdim annem bir paketten fazla. Doymadın mı daha bir tanem? Çok tatlılar, çok küçükler arkadaşlar bu soğukta. Şu güzelliğe bakar mısınız? Doymadın mı annem? Minna. Afiyet olsun kuzum. Böyle yanımda bulundurunca iyi oluyor arkadaşlar. Hiç umulmadık yerde karşılaşabiliyoruz. Aa, burada küçük yavrular da var. İki tane de öyle yavru var. Canım sizlere de vereyim. Gelin annem. Mamiş. Çantada birkaç tane daha var arkadaşlar. Onları da bunlara vereyim de. Bunların kısmetleriymiş artık. Ay kuzum, çok tatlısın. Çok tatlısınız. Hepiniz çok şekersiniz. Sen de Aliş'ime benziyorsun. Arkadaşlar bunları böyle nasıl bırakacağım bilmiyorum. Hepsini alıp götüresim geliyor eve ama imkanlarım el vermiyor maalesef. Çok mu acıktın kuzum? Çok mu acıktın annem? Afiyet olsun kuzum benim. Hani diğer kardeş nerede? Diğer kardeş nerede? Diğer kardeş nereye gitti? Bir tane daha var arkadaşlar. İki tane böyle ufak var. Ufak var. Bakın o da burada. Canlarım benim. Şimdi size de mamiş vereceğim. Hepinize vereceğim annem. Hepinizin karnını doyuracağım güzellerim benim. Çok tatlısınız. Çok şekersiniz. Allah sizleri korusun. Hep iyi, merhametli insanlara denk gelirsiniz inşallah. Kuzum sen nereye saklanıyorsun annem? Sen nereye saklanıyorsun <laughs> kuzucuğum? Kaçıyor, kaçıyor bir de arkadaşlar, kaçıyor bir de. Korkmayın kuzum, benden size kötülük gelmez. Tamam annem, sizlere de vereceğim aşkım, sizlere de ma- mamik getireceğim. Güzel kuzularım. Çok da güzeller arkadaşlar. Şu güzelliklere bakar mısınız? Herhalde bunlar bu sitede yaşıyorlar. İzninizle arkadaşlar ben bu güzellikleri bir karınlarını <laughs> doyurayım. O kaçıyor hala. Güzelce karınlarını bir doyurayım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın değil mi bu güzelliklere yardım için arkadaşlar?
Kaçma kuzucuğum, kaçma kaçma. Canım benim kaçma. Nereye kaçıyorsun? Mama vereceğim ben. Gelin bakayım hadi, mama vereceğim. Mama vereceğim hepinize. Görüşmek üzere. Tekrar hoşça kalın arkadaşlar. Mama getireceğim annem şimdi. Mamiş getireceğim sizlere de. Beğeni ve yorum yaparsanız da çok memnun oluruz arkadaşlar. Bu canlara destek için. Unutmayın lütfen. Tekrar hoşça kalın. Görüşmek üzere.